Merhaba hocam.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanımak isteriz. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Evet çocuklar, hayatımızın altmış altıncı yılını yaşıyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle. bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. Ee, tabii eğitim hayatımızda çok küçük yaşta başladı bizim. Yani diğer veya sizin gibi çocuklara göre ben biraz daha şanssızım diyebilirim. Şanslıyım diyemiyorum. Bir noktadan bakarsan şanslı gibi gözüküyorum ama hayata erken atılma açısından ama şanssız çünkü çok küçük yaşta. dört yaşında ilkokula başladım ben. Ve on dokuz yaşında da üniversiteyi bitirdim. Evet.
Evet. Devam edelim.
Ee, çok memnun olduk. Peki okuduğunuz okullar nerede?
Evet çocuklar, öncelikle ilkokul, ortaokul, normal lise, daha sonra İlahiyat Fakültesi. Orayı bitirdikten sonra eğitim e, sektöründe işimize başladık. Önce devlette başladık. Devlette yirmi beş yıl çalıştıktan sonra emekli oldum. Ondan sonra burayı devraldık. on dokuz yıldır da bu okulda devam ediyoruz. Kurucu okul müdürü olarak devam ediyoruz. Yani toplamda kaç yıl hizmet oluyor? yirmi beş on dokuz daha hesabını size kırk dört yıl değil mi? Yani eğitim hayatında kırk dört yılımız var. Bu kırk dört yılın işte iki yılı öğretmenlikle geçti. kırk iki yıldır da yöneticilik yapıyoruz.
Sizce bu meslek için gerekli yetenekler nelerdir?
Şimdi bu meslek için öncelikle e, insanı sevmek gerekiyor. İnsanı seven insan, kişi e, mutlak surette başarılı olur. İnsanı sevmesi gerekiyor. Çünkü bizim için en kıymetli varlık insandır ve bizim muhatabımız da insandır. Çünkü biz insana hizmet veriyoruz. Toprağı ekip biçmiyoruz veya ağaçları budamıyoruz. Efendim meyve üretmiyoruz. Ne yapıyoruz? İnsana hizmet ediyoruz. Dolayısıyla insanı önce sevmek gerekiyor. Sevdikten sonra her şey yavaş yavaş yoluna girer ve gider.
Mesleğe kaç yaşında başladınız ve kaç yıldır devam ediyorsunuz?
kırk dört yıldır devam ediyorum. Yani kaç yaşında başlamış oluyoruz? Ortalama yirmi bir geçerek başlamış oluyoruz. yirmi bir yaşında falan başlamış oluyoruz. Ee, aşağı kırk dört yıldır da bu işin içerisindeyiz.
Şimdi bir meslek seçme hakkınız olsa yine aynı mesleği mi seçersiniz?
Evet, aynen öğretmenliğe devam.
Yoksa istediğiniz başka bir meslek var mı?
Çünkü bizim en büyük e, enerji kaynağımız nedir biliyor musunuz çocuklar? Şimdi sizler büyüyeceksiniz.
Üniversiteyi bitireceksiniz. Bir yerde işe başlayacaksınız. Mesleğinizi icra etmeye başlayacaksınız. Hani ağacı dikersin, beslersin, büyütürsün, budarsın, meyve çıkar ya. Meyve oldu muydu? İşte senin için o ağaç en tatlı şeydir. Sizlerin de meyve olacağınız bir, bir yerde işe başlayıp güzel bir işte olup, yani önce iyi bir üniversiteyi bitirip arkasında güzel güzel işte olup da sizi gördüğümüz zaman bizim işte enerji kaynağımız olur. Sizleri bir yerlerde görmek.
Mesleğinizin zorlukları nelerdir?
Tabii hizmet sektörü olduğu için her insanı aynı şekilde mutlu ve memnun edemeyebiliyorsun. Çünkü her insanın kendine göre beklentileri var. Herkesin beklentileri de farklı. Herkesin beklentilerini karşılayabilmek kolay bir şey değil. Zor bir şey. Yani ağacın beklentisi nedir? Sudur. Ağacın beklentisi nedir? Gübredir. Ağacın beklentisi nedir? Budamaktır. Bitti. Bu kadar. Ama insanın beklentisi, her insanın bir beklentisi var. Farklı farklı. Senin annen farklı istekleri var, öbürünün farklı, farklı istekleri. Bizim mesleğimizin en zor yanı budur. İnsanların beklentilerini yerine getirmek konusunda gayretimiz vardır. Tabii herkesi mutlu edemeyebiliriz.
Peki ilham aldığınız biri ya da birileri var mı?
İlham aldığımız derken tabii ki ben e, çocukluğumda, yani dört yaşında falan iken ben şunu derdim. Diyanet, Diyanet İşleri Başkanı olacağım derdim. Bak dört yaşında var. Hani sorarlar büyükler küçüklere ne olmak istiyorsun falan diye sorduklarında ben Diyanet İşleri Başkanı olacağım derdim. Ha, o yolda nasip bitti ama biz farklı bir e, okul sektöründe işimize devam ettik. Benim e, öğretmenliğe başladığım e, yıllarda bir okul müdürü abim vardı, büyüğüm vardı, Nevzat abi. Ondan gerçekten çok şey öğrendim.
Siz de bizim ilham kaynağımızsınız hocam. Son olarak biz de öğrencilerimize bir tavsiyede bulunur musunuz?
Evet, öncelikle yapmış olduğunuz işin kıymetini bileceksiniz. Ailenizin size vermiş olduğu desteğin ne demek olduğunu bileceksiniz. Bu vatanın sizden beklediklerini bileceksiniz ve ona göre de çok çalışacaksınız.
Değerli görüşleriniz için çok teşekkür ederiz hocam.